Gençler hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Bugün, evet, bugün üç kişi Rayman Origins oynayacağız.
bulduk Silvio.
Gerçekten. Rayman...
Rayman Origins.
Rayman kaç tane Rayman var bu arada toplamda?
on olmuştur herhalde.
Öyle mi?
Şey, Raving Rabbids'leri saymıyorsun da.
Rabbit'leri de sayıyorum.
Rayman Rabbids'leri sayamayız zaten.
Bir tane Rayman M falan var böyle multiplayer oyun.
O bir, iki, üç, M, bu da dört.
Ha. Ben galiba bir tek sadece ikiyi oynadım.
İyi hadi.
Şey diyorlar da Origins için. bir ve Origins. Diğer hepsi çöp diyor da çoğu kişi.
iki dünyanın en iyi oyunlarından biri ya.
Üçü de severler.
ikiyi ben pek sevmemiştim.
Ya yapma ya.
iki çok zor gelmişti bana tabii.
İkiyi hatırlamıyorum. Bu arada
üç kötü.
<laughs> Ah bir dakika.
hatırlamıyorum ya.
Ha.
Evet.
Başladı mı? Ha.
Başladı ben. Burası şey yükleme
Haberim yok.
Burası dövüş yeri.
ekranı.
Ha.
Hayır.
<laughs> Ben burayı bölüm sandım Vita'da oynarken.
Vurma.
Aa niye ikide bir şey oluyor falan dedim.
Bu arada oyun görüntüleri falan gerçekten kusursuza yakın.
Aa bırakmadı. Bayağı... Silvio zoom yapabiliyor muyuz burada ya?
Bunda yapamıyorsun. Vita'da yapabiliyorsun sadece.
Ah be. Ya, güzel bir özellik olurmuş bunun içinde de. Evet evet hatırladım bu bölümü.
Nasıl yapacaksın ki?
Yani bir şu ada, adasından yani.
Ne yapıyorsun?
İl, ilerliyoruz.
Hiç gidiyoruz yani.
<laughs> New Super Mario Brothers hesabı mı çalışıyor?
Aynen ama şu alttaki ben ya tabii tek çok kişi oynarken falan ne kadar olur bilmiyorum da şu gizli şeyleri falan hep topluyorum ben.
Aa dur onu ben alayım. Topla tabii ki topla. Biz yokmuşuz gibi oyna Silvio. Allah kahretsin.
Olur. Olur.
Bu arada analogla mı direction'la mı oynuyorsunuz?
Ben analogla oynuyorum.
Galiba
Onda da
sanki direction'la daha iyi gibi.
O şey
D-pad'le oynayan kaldı mı ya?
Hayır ya abi iki boyutlu şey sonuçta ama.
yani evet yok.
Bunları ben aldım. Ne diyeceksin Silvio?
Şey ben Rayman'im, siz kimsiniz?
Ben kimim? Yani şu kambur adamım da küçük olan benim gerçekten.
Mor, ha küçük olan.
<laughs> İronik oldu biraz.
Büyük olan da sen.
Ben
Mustafa.
Mavi olan.
hepsinin ayrı özellikleri falan mı var? Öyle bir şey yok.
Yo.
Hiç öyle bir şey yok yani.
Gerçekten yok. Zaten
Ya animasyonları falan farklı da.
e, single oynarken de değiştirebiliyor olman lazım.
Aa. Evet değiştirebiliyorsun.
Alabildik mi hepsini?
Bayağı şey yani.
Şimdi bu oynadığımız normal single player.
Şunu da biraz. Single player bölümü tabii.
Aha. Evet evet. Hiçbir farkı yok.
Bu ne ya, hiç eğlenceli değil.
Diyor.
Açıkçası birazcık
Mükemmel lan oyun. Mükemmel.
Basat geldi.
hayal kırıklığı oldu şu an bende.
Sen de mi? Niye?
Evet. Bilmiyorum.
Oğlum mükemmel. Ortama bakar mısın?
Tamam, görsel olarak süper, ona bir şey demiyorum da.
Heh, bak burada sır var.
Oynanış olarak basit mi diyorsun? Böyle yani ileride de göreceğim bosslar moslar falan daha başladı bunlar.
Basit tabii abi. Hayır.
Puzzle, puzzle muzzle falan yok mu?
Aa ölmedim. Aa ölmedim.
Ha, çok fazla denk gelmiyor.
Ne yapıyorum?
R iki ile koşuyor. Öldün işte, istediğin yerde doğacaksın işte.
Doğacağım.
Aynısı ya şeyler.
Bayılıyorum ya o terime.
Baloncuk mu oldu ben yanlış mı?
Ha.
Baloncuk oldum.
E şeyin aynısı.
Değil mi?
Neyi?
Mario'nun.
Aa doğru değil mi? Tamam. İzlemiştim.
Birbirimize bu arada vurabiliyoruz.
Aha.
Onun müjdesini verebilirim.
Abi de galiba bir kişi bölümü bitirince diğer herkes bitirmiş sayılıyor falan. Hani Almanya yenince biz
E yani.
Zaten herkes bitirmiş
de yenmiş sayılıyoruz.
<laughs>
olmuyor mu?
Hayır, beni biraz önce hemen ışınladı siz geçince de o yüzden. Bir şey alıyordum ben.
Ee, ama
Allah!
İşim gücüm vardı.
Geride kalın da no, kal konuşalım.
Evet, sen geride
Kalınca ne olacak?
<laughs> geride
kalınca ne oluyor?
Şimdi onu öğreneceğiz.
kalınca.
Ben hala gerideyim lan.
Ha ön...
Şu ben miyim?
Evet.
Ne yapacağım?
Bilmiyorum. Aa biliyorum.
Ha, şu an X'e bassan olur herhalde.
Yo.
Bir dakika.
Yuvarlığa basacağım. O zaman ben de öleceğim. Ölmedim. Ben kapıdan geçeyim, düzelirsiniz.
Abi ben de canlanamıyorum.
<laughs>
Yo. <laughs> Ne haber Mustafa?
Böyle devam edeceğiz galiba.
Gelemiyorum.
Ha, ha tamam, can almak lazım.
Ha şunların üstünden mi geçmek gerekiyor belki? Dur dur. Abi. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Bu her bölümün sonunda böyle zımbırtılar çıkıyor.
Bu Lost mu ne bu?
Ha.
Kafestekileri kurtarıyoruz. Değil de. Şu elektrolitler.
Hazıra kondu.
Ya bunlar aslında, ya bu elektrolitler yani ne işe yarıyor bilmiyorum da.
Rayman'in dansı süper.
<laughs> Ha şeyler, şu
Neler?
Ee,
Ha.
gülen küpler falan.
bitirme koşullarına göre şey yapıyoruz o zaman.
Ya yeni karakterler falan açılıyor.
Hı.
İşte onları toplayınca.
Bunlar şey ne? Hem kafeslerden oluyor hem de para topladığın zaman belli bir falan açılıyor.
Evet, hem de şey var. Bölümün içinde gizli yerlerde de bulunuyorlar bazen.
Ha, güzel. Güzel.
Böyle sadece para toplayıp değil. Koşmayı, ya koşması çok zevkli şu, şu ekranda.
Deathmatch. Tüm şu, yukarıdaki, tepedeki, evet.
Tepedekiler koşuyor işte.
Bunların bir Türkçesi var mı omuz tuşu falan gibi?
Yeni bölüm gibi. Tetik.
Tetik.
Tetiktir yani.
Pardon, doğru tetik. Ya PlayStation şeyine bakınca hiç tetiğe benzemiyorlar ya.
Bu, bu tetik de bu tetik değil aslında.
Ya değil de artık.
Bu da tetik değil PlayStation işte. Bu, bu ne abi?
Bu, bu diyorsunuz
Ar- <laughs> yani
O da tetik.
ama dinleyenler hiçbir şey anlamıyor.
gaz pedalı yani. <laughs> L iki R iki abi. L
R,
Tam
iki R iki.
R iki evet.
<laughs>
Çok meraklı dinleyenler için L iki R iki.
Ne bu?
Abi gaz pedalı bu.
Ha.
Abi bir dakika, kenarda şey var. Gelsenize. Şu var. Buna vuruyorduk değil mi?
Tamam.
Vur ona. Aynen.
Vurdum. Ya çok iyi be.
<laughs> Çok.
Ah.
Burada Vita'da falan da bunu oynamak acayip
Nihayet. Ama bu karakterlerin hepsi birdeki karakterler, düşmanlar.
Çok iyi gözüküyor harbiden.
daha iyi işte. Ha kötü müydü bunlar bir de?
Yo öyle mi?
Güzeldi.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Kötü derken düşmandı yani. Az önce vurdum.
Anladım abi.
Onda da vardı.
Evil.
Ha, yanımızdaki karakterler
Dur ben şunu alırım
Yok
mi yoksa
ya.
onlar iyi canım.
tepedekiler? Ha.
Böyle bir şey yok.
Yani direkt
Ha bunu...
Şunlar, şunları diyorum. Şunlar vardı.
Origins'lar.
Hayır hayır hayır. Ha. Yani nasıl kötü olduklarını mı anlatıyor?
Ah.
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Ya hayır da.
<laughs> Çok derin konusu varmış gibi. <laughs>
Yok canım. Ya oyunun şeyi, konusu şey zaten.
Neden?
Ha.
Bu Rayman arkadaşları falan oturuyor ve parti yapıyorlar.
Aha.
Sonra yerin altındakiler çok sinirleniyor buna. Aynen öyle oluyor. Çok ses çıkarıyorlar falan diye.
Ah. Bu arada çok kaotik.
İşte üç kişi falan olunca öyle. Tek kişi bayağı huzurlu oluyor oyun.
<laughs> Huzurlu. Bu arada beni ışınladı yine.
Harbi diyorum.
Neyse.
Ne oluyor?
Onu onu alma.
Hayır. Deli gibi.
Ee, şu hak diyesim geliyor.
Ben neredeyim ya?
Şu benim aldığım kalbi paylaşılabilse güzel olur aslında. Hani ölen kişi onu kullanıyor gibi.
Ben öyle bir şey mi yaptım acaba?
Yani carry'leyebilir hani çok iyi oynayan biri falan.
Tabii canım. Bir de şu böyle
Dota terimiyle. <laughs> Abi oğlum ben Rayman'e bakıyorum. Ben kesin oyun değil.
şey oluyor.
Ha.
Böyle bu gülen yüzler artık ne topluyorsak onları böyle iki katı daha çok
Ha geldim.
ee, nasıl diyeyim? Ya böyle onların bir büyükleri var.
Aha.
Onların normal rengi sarı ya.
Evet.
O özel şeyi aldığın zaman bunlar kırmızı oluyor ve evet
Çift kat.
Ha evet evet.
aynen iki kat puan veriyor. Bu ne için işe yarar? Bu şey için falan işte. Bu çok
Ben onların ne işe yaradığını çözememiştim.
çok puan kazandığın zaman hani o mavi zımbırtılardan veriyordu ya bölümün sonunda.
Aldım aldım.
Ah ah ah. Ah aldım.
Onun en e, çoğunu toplayıp toplayabilmen için onu yapman lazım. Hiçbir şey anlatamadım.
Of çok karışık anlattın.
Neyse hiç önemli değil yani. Sadece daha fazla toplamak isteyenler için. <laughs> Bir de şey falan oluyor.
Bir de rota gösteriyor sonuçta onlar.
Bölümleri bölümleri bir daha oynamak adına işte zamana karşı yarıştığın şeyler falan oluyor.
Güzel. Öyle. Aha. Ya onların çok güzel bir müzik şeyi vardı.
Çok iyi müzikleri oyunun bu arada.
Şimdi tabii biz duyamıyoruz şey oynadığımız için.
Gerçekten evet. Gerçekten muhteşemler. Şimdi mesela bu tepedekini nasıl alacağız?
Bir de bu çok daha iyi aslında.
Ne olsa?
Yani hani mesela Super, New Super Mario Bros. Wii'nin şey yani. Yani iki boyutlu ama üç D modeller.
Hı hı.
Yani şu çok daha iyi bir yaklaşım bence.
Full üç D ya bunu bir daha göremeyiz kolay kolay <laughs> ama öyle
Ya
Ya evet.
söyleyeyim.
bu, bu oyun görselini zaten kimse bir şey demiyor ama oynanışını ben biraz şaşırdım ya.
Yani <laughs> paso ölmemden anlaşılıyor.
Çok şey değil açıkçası.
Oğlum beklesene, ölüyor herif.
Böyle çok smooth değil yani.
Ya en azından
Öyle mi? Bana çok rahat geldi.
Tertemiz değil. Bence de rahat. Ama belki bir gıdım daha şey olabilirdi yani.
Hmm, olabilir.
E, o detayı söyleyemeyeceğim ya.
temizlik falan değil. Ya bir de eğlenceli değil yani.
Detaylandıramıyorum.
Aa.
Gerçekten.
O bölümlerle alakalı ya.
Hiç oynadınız mı şeyi New, New Super Mario Bros?
Yani D S'te tek başıma oynadım. O hani dörtlüyü oynamadım da.
Hayır, o ayrı bir şey. O dörtlü o çok farklı bir şey.
Ha.
Multiplayer oynuyor zaten yani.
Evet de oynanışı aynı değil mi?
Çok hayır.
Ha. <laughs> Çok saçma.
Hı.
En fazla üç kişi mi oluyor? dört kişi oluyor mu?
Dört kişi oluyor.
Yalnız bu hani işte yedi kişiye kadar destekliyor ya, kimse onu kullanmadı, çok komik.
Yedi mi? Ha oyun değil mi?
Şeyler. Ha.
FIFA falan oynarken ben
Aa doğru doğru. FIFA, doğru. Deathmatch.
ya buranın en büyük şeyi.
<laughs> Ve hep Mustafa'yı dövüyorum şu ekranda.
Fark ettim.
Yeni karakter açtım.
Bana da tek başına daha zevkli değil mi?
Öyle zaten. <laughs> Daha çok zevk almıştım
Hadi be.
İçi, içine sıçtık mı keyfinin ikimiz de şu anda girerek.
açıkçası şu anda.
Ama şeyde öyle değil. Ee, onda tam tersi.
Mario'da öyle değil. Ya enteresan bölümler var.
Çok kişi onda çok zevkli oluyor. Tek
Onlardan birine denk gelirsek şimdi eğleniriz. Onlardan birine denk gelirsek. <laughs> Onlardan birine...
Alzheimer'lı Silvian.
on dakika on dakika olmuş söyleyeyim.
Tamam.
O kadar.
Pimpom yoksa çekerim. Bu ne ya?
Aa, bu ne ya hakikaten?
Buna vuracağım. Bu.
Yo.
Zıplatıyor mu?
Öyle abi, vuracağım bunu.
Aa dur, şuna vuracağız. Şuna.
Aynen. Ne oldu, vurdum.
Şu yerdekine.
Ne oldu, daha yükseğe çıktım. Bu kadar basit. Bak.
Hayır, şu şeye vurman lazım. Oradan da zıplayıp maviye.
Evet. Aynen öyle. Yo.
Tamam yeter.
Benim yaptığım gibi.
Öyle bir şey yok ya.
<laughs> Onu ben alayım. İyi, alamıyorum.
Hiçbir zorluğu yok ya.
Yok.
Sıfır yani.
Ama aslında var. <laughs> Ya demodaki bölümlerde falan vardı. Bir de bak, asıl zorluğu ne zaman ortaya çıkıyor? Bu hepsini toplamaya çalışırsan bu
Ha ha.
Tamam da
zımbırtıların, o zaman
Hayır
hepsini toplamak için
hakikaten
hayır hayır.
motivasyon var mı yani?
ee, aynen öyle.
Eğlenmek mi sadece?
Ben nasıl Lego Star Wars falan oynarken hepsini topluyorsam amaçsız yere o yani.
Yani örnek olarak seni kullanmıyoruz burada
<laughs>
Evet, sen
<laughs>
Hiç.
obsesif kompulsif
çoğunlukla.
Hiç.
oldun için yani.
Ya yo yani o, o insanlar için.
Deliler ve akıl hastaları.
Yani ne alakası var abi? Yani, e, vakti olan gereksiz insanlar.
<laughs>
<laughs> Daha
Daha iyi
Ne
kötüsünü söyledim
gerçekten.
yapayım?
sana.
Aynen.
Ah.
Yani vurmayın <laughs> ya.
Niye vurmayalım?
Bana vurdunuz, boşuna gücüm gitti. Bundan nasıl geçeceğiz?
Ha bir dakika, biz seni öldürebiliyor muyuz öyle vurup?
İşte bu.
Yok canım.
Beni vurup yanlış bir yere sürüklersen ölmüş oluyorum.
Ha tamam. Bu oyunu herkes yanlış anlamış. Aslında deathmatch.
<laughs> Ya.
Keşke öyle şeyler olsaymış ya.
Twisted Metal.
Şey gibi, Fear üçün co-op'u gibiymiş böyle hani. Hangimiz hangimizi daha çok sevecek falan. Garip, tonlu böyle.
Bunları vuralım ya. Ya evet, bir zorluğu yok. Hiçbir <laughs> zorluğu yok. Tek kişi daha zevkliydi ya.
Oha!
Ah.
Keşke
Aa bak, altta yer çıktı. Gelin gelin.
keşke bulmacalar
Ama bir dakika
Gel gel.
olsaymış.
geliyorum bir saniye. Ha,
<laughs> Direkt.
keşke ne olsaymış.
Ha büyümüş diyebilirim.
Yok, mesela gizli yer.
Şuna vurarsak mesela.
Bulmacalar olsaymış yani. E,
Mesela sana bir bulmaca. Çözdük ama.
Evet.
Vurdum.
<laughs> Yukarıdaki şeye vurunca
<laughs>
ben zaten dolanıyordum orada.
Mesela aynen gizli bölümün içinde.
bir tane aldık. Bedavadan. Bir dakika, bölümü restart ediyor değil mi biz bunu bulduğumuz için şimdi?
Yo, niye öyle bir şey yapsın ya? <laughs> Kapının niye öyle bir şey yap?
Ha tamam. Şey ya mesela Super Mario altmış dörtte falan öyledir de bir objektifi tamamlayınca şey yapar.
O eski, o yüzden.
Bölümü
Bölümü restart eder.
<laughs>
Etmiyor muydu?
ne demek yani start
Ya atıyorum bunun gibi işte şey var Super Mario altmış dörtte. Ee, ne derler? İşte o atıyorum yüz tane coin bul falan ama onun yanında bir sürü şey de var. yüz tane coin bulunca bölüme bir daha giriyorsun falan gibi.
Resetliyor.
Ya ben öyle hatırlıyorum daha doğrusu.
Niye ya?
Belki yanlış hatırlıyorum.
Öyle bir hata mı yapmış?
Ya resetlenmese oyun
Hata değil de hani.
Bayağı hata.
bozulacak muhtemelen o yüzden.
<laughs> Olabilir. RAM şey yapacak değil mi? RAM yanacak.
Kalp aldım size. Evet bu arada ben alınca olmayan kişi alıyor.
Ah!
<laughs> Kalp.
<laughs> Ne ışınladı artık kısa kes.
Ha.
Hmm. O ne ya? Bu. Ne oldu? Durun ya.
Biz çok yanlış insanlarız bunu oynamak için.
Ya sonra diyorsunuz niye zor? Ya durun gençler,
Sen
Ha hiç bakmadık ki.
bölümleri şey
beklemiyorsun.
Geldik neredeyiz?
yapalım falan.
Pardon bu arada yanlışlıkla kaydım.
Gerideki bulmacayı çözmeye çalışıyorum.
<laughs> Orayı bulmaca buldum diye.
Öyleydi.
Biz
Var mıydı bir şey?
Vardı bir şey ya.
biz şey oynarken de böyle oldu ama.
Mesela Lego Lego'yu sevmemenizin sebebi de o.
Resident Evil beş oynarken de böyle oldu. Ben koştum, her şeyi kaçırdık.
Bölüm içinde bir sürü bulmaca var ama zorunlu. Ben mesela ben buldum o kapıyı. Siz ilk gençler.
Ne ya? Ha.
Oğlum bu sefer biz yalnız yukarıda şey alıyorduk.
Biz, biz araştırıyorduk. Allah Allah.
Sen hemen bitirdin.
Ben buldum ama.
<laughs>
Lan oğlum kapıyı buldum ya, yanda girdim.
Yahu tamam bir adam, biz de yukarıda bakıyorduk.
Biz de bulmaca arıyorduk.
Ben bilmem kardeşim.
Şunu da öldürmemiz lazım.
Öf. Çok sıkıcı.
Ne? Ya ne kadar negatifsin şu oyuna karşı.
Vallahi billahi.
Sırf Mario değil diye değil mi?
Ya hayır canım. Ya ilk gördüğümde ben bayıldım.
Rayman'i sever ya.
Ama
Yok yok iyi abi.
Co-op seni açmadı galiba ya.
yok, ben tek başıma olmaz.
Bence de co-op'tan.
Allah Allah.
Çünkü ben de daha çok zevk almıştım.
Ya bunda <laughs> ya bunda şey olsa güzel olurmuş aslında.
<laughs> Elini uzat.
Aa, Ultimate Marvel versus. Capcom'da var ya, bir kişi Vita ile bir kişi şeyle oynayabiliyor falan.
Ne gerek var?
Yani onu diyecektim.
E lüks. <laughs> Lüks yani. Niye olmasın? Aynı oyun.
Ha, arkadaş yani.
<laughs> Olabilir aslında.
Eh hadi.
Olur.
E, ulan Ultimate Marvel versus. Capcom'u oynamaya ne gerek var o zaman? E, lüks abi işte.
Yo ne? Lüks tabii canım.
Yani ben ne oldu bana?
Bu arada ben yanlışlıkla senin kafana bastım galiba.
Mesela bende ikinci joystick yok. Ama Vita alırsam ikinci joystick'im olur.
Yani.
<laughs> Bak bir an çok bir an çok komik geldi.
Ayrıca televizyona bakmana gerek kalmaz.
Aa ne oldu lan? Ön plana geçti.
Kumanda bu, onun yerine bin liralık şey alayım ben.
Bu üç boyutlu oynanıyor mu?
Yok.
Üç boyutlu güzel olurmuş ya hakikaten.
Keşke ya.
Çünkü şey değiştiriyor, layer değiştiriyor ya.
Yani.
Ya ilk defa değişti.
<laughs> Sustuk yalnız, azar yemiş gibi.
Hayır, değişmese bile en azından arka plan, plan var.
Güzel olur evet.
Üç boyutlu güzel gözüküyor.
Güzel olur.
<laughs> Mustafa çok başarılı oynamışsın.
Kesin kesin.
on sekiz para aldı.
Ben öyle gidiyorum zaten. Şey yok.
Ya.
En azından öyle bir şey olduğunu öğrendim şimdi.
Nasıl bir şey?
Sibel, senin save'inden mi devam ediyoruz bu arada biz?
Şimdi bir rekabet kazandı oyun.
Ha.
Ha.
<laughs> Efendim? Ne dedin?
Ne?
Sen söyle.
Söyle söyle.
Ben, ben söyledim abi.
Oyun dedim, rekabet
Ben duymadım onu.
Ha şey. <laughs>
reka, rekabet kazandı yani. Şimdi ben daha fazla toplamaya çalışacağım.
Ya
Ha hadi bakalım.
ne işine yarıyor dersen.
Sizi geçmeye çalışacağım.
Şey, senin save'inden mi devam ediyoruz dedim ben?
Hmm.
Ha tamam. Deathmatch! <laughs>
Ne eğlendin kardeşim.
<laughs> Abi koşmaktan daha iyi yani, şimdi kabul edelim.
Bak koşarken vurunca güzel oluyor.
Ya normalde ben çok eğleneceğimizi düşündüm böyle.
Ben de
Bağıra çağıra ama hiç öyle olmadı.
Çünkü büyük yani yaşını başını almış
hiç öyle olmadı. Ya ben
Hayır, şu an şeyi oynasak, New Super Mario'yu oynasak bayağı bağıra
insanlarız yani.
hiç sanmıyorum.
çağıra oynarız. Ol, ciddi söylüyorum olur.
Ya bana bir kere oldu o. O da Donkey Kong oynuyorduk biz Wii'de, hatırlıyor musun?
Evet o, o ya işte Nintendo'nun
Ah.
Ama o da zorluğundan oldu.
farkı bu.
Nintendo farkı sonra da fanboy değilim diyorsun.
Aynen.
<laughs>
Nintendo
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
hayır canım. Nintendo ya böyle oyunları beceriyorlar adamlar.
Nintendo farkı.
<laughs>
Başta Nintendo farkı. Sonra yok canım. Ben sevmem.
Aa tamam gel hadi aşağıya sırra bakalım Silvio kızmasın.
E, alam alamayız ya. Alamazsın onu.
Niye alamayayım bak aldım.
Yetenek yetenek gerektiriyor.
<laughs> Öldüm ama aldım yani.
<laughs>
Aa. <laughs> Sağ ol Mustafa.
Şu bölümü geçelim de bundan sonra enteresan bir şey var.
Ben hala
Bak yukarıda mesela gizli kapı var. Gidelim.
gördüm, ben senden önce gidiyordum oraya. <laughs>
Ee, gizli kapılar da çok sıkıcı. <laughs>
Ben bekliyorum seni.
Ya Mustafa'nın hiçbir alakası yok.
Bak Angry Birds'e gönderme ufak.
Çok acayip.
Ha.
Ben kim olduğumu unuttum bu arada.
Nasıl ha?
Ha.
Nasıl? Şu an sevdin değil mi oyunu?
Mükemmel. Topical.
<laughs>
<laughs>
Vay be.
Ya çok güzel gözüküyor ya.
Hiç umurunda değil değil mi?
Ha?
Çok iyi gözüküyor. Aslında o kadar da iyi gözükmüyor yani. <laughs> Mustafa.
<laughs>
Ha bu bölüm demodaki bölüm ya.
Ee, yo.
Evet evet.
Var mıydı burası ya?
Vita'daki ile şeydeki bölüm demolar farklı.
Ha.
O yüzden hemen bitirelim.
<laughs>
<laughs>
Neredeyim ben?
Sen yukarı, sen öldün ama zaten.
Hiç önemli değil. Sadece bitireceğiz.
Bak mesela ba- şu balonlar e, şeyde New Super Mario'da şey oluyordu.
Daha güzeller <laughs> değil.
Bir, bir arkadaşının bir arkadaşının gelip değmesi gerekiyordu balondan çıkam.
Bunda da öyle olsaymış yalnız. Çok saçma hakikaten.
Evet.
Bunda senin senin arkadaşının üstüne gitmen gerekiyor.
Nasıl çıktığımı anlamadım ben balondan.
Tam tersi oluyor.
Galiba.
Öyle mi oluyor?
Hı hı.
Daha saçmaymış.
Bir, bir şey diyemeyeceğim şu an. Aa, bir sürü el çıktı.
Ah birimiz de oraya gitse.
Yok şeyde oluyordu.
Hah. Oh çok hızlandı bir an oyun. Bu arada Mustafa ben seni tuttum yukarıda. Neyse.
Ya ben geçiyorum artık ya.
Tamam geldim.
<laughs> Ben gidiyorum gençler. Sizi bırakıyorum.
Sono venuto dal cielo diye gidiyor. Yine öldüm.
Şimdi bakın durmadan ölüyorsunuz. Hani kolaydı?
Ha tamam evet biri deyince. Ya yine öldüm abi.
Aa, Ömer'den daha fazla toplamış.
Bak. Gençler çok ölüyorsunuz ya.
Çok öldüm çok.
Bölümün sonuna gelin ya. elli defa oynadım çünkü demoda.
Allah'ım yarabbim. Dur o zaman yavaşla.
Ben mi?
Sır bakıyorum.
Heh.
Bölümün sonunda boss var herhalde daha.
Bilmem, olabilir.
Şey, çiçeğe falan vurmamız gerekmiyor ha.
Kız falan vardı ya.
Aha.
Belki onun da acayip bir şey vardır.
Kız mı?
Sesi açalım mı abi?
Sesi mi açalım? Niye?
Müziğini falan. <laughs>
Çok eğlendim.
Ya sessiz, biraz sesi kısık oynuyoruz şu anda.
Cidden eğlendin mi? Hayır, eğlenmediğine eminim.
Hayır şey diyorum.
Onun onun etkisi var, kesinlikle var.
O yüzden sıkılıyor olabilir. Biraz şey yapalım.
on dokuz.
on dokuz dakika olmuş
Yavaştan bitirelim abi.
Evet.
kaydı başlayalı.
Bayağı yarım saat geçmiş gibi hissediyorum şu an.
Allah Allah.
O kadar eğlendim.
Yarım saat kırk, kırk dakika geçmiş gibi yani.
Zaman nasıl geçtiğini bilemem.
E tamam, bu kadar aslında Rayman.
Dur ha.
Ne? Bunu mu?
Dur dur. Şöyle bir değişik bir bölüm falan.
İyi hadi. Peki tamam.
Bu kızın şeyi ne?
Oo, bir de
O ha tamam nihayet ya.
<laughs> değil mi?
Ne?
Aynı şeyi görmekten
Bir toplaman gerekiyormuş.
Ha ha.
sıkılman gerek. Ama oraya da gelmen gerekiyor önce.
Ben onu Ha.
Oraya gelmeden geçemiyorsun.
Ya.
Ha evet, ilginç bir şeyler var.
Oo, oo.
Evet.
Var ya. Oo, tamam abi.
Ha tamam. Tamamdır.
Ne?
Tamam, bu oyun bu.
Ne? <laughs> Oha çok
Ş-
Şş, onu ben
işlemiş.
şimdi başlıyoruz.
alacaktım. Evet gençler. Bu bir,
Yalnız çok fazla sevdim oyunu. <laughs>
Ya süper
bir buçuk
Fazla kaçtım.
adam.
saat sonra. Bence çok iyi olmuş abi.
Ya Super Mario değil tabii şimdi sonuçta ama.
Hayır, biraz kendimden utandım o yüzden yani.
Hı?
Niye?
Yani biraz erkekliğe do- dokundurtma.
Bunu nasıl oynayabilirim? <laughs>
<laughs> Ay ayıptır ya.
Yalnız buradan <laughs> kesinlikle çıkamadım ben.
Mustafa büyük. Bu arada Mustafa büyük delikanlıdır.
Tabii tabii.
Onu da öğrenmiş oldum.
Tabii canım, askere gittim.
Tabii askerde hiç böyle şeyler görmedim değil mi?
Yo, Rayman oynuyorlarmış her akşam. <laughs> Askerin şeyi sırrı böyle aslında.
Komutan oynatıyormuşuz orada.
Tabii tabii.
Bunu oynayacaksınız. Bunu oynuyorsunuz.
Sonra kimse... <laughs>
Askerde şey oynadım ama. Tiny Wings oynadım.
Hiç
O ne ya?
Oldukça.
bilmiyorum ne olduğunu. Askere özel oyun.
Tiny Wings'i bilmiyor musunuz ya? Angry Birds'ü biliyorsanız Tiny Wings'i de bilmeniz lazım.
Onun ne? Orijinal, orijini mi?
Tiny üç
üç, üç milyon satmış.
üç milyon.
mü?
üç milyon.
<laughs>
üç milyon kişi oynamış, siz oynamadınız mı yani?
Tiny Tiny Wings ha?
İşte üç milyon iki olacakken.
Oğlum Tiny Wings şeydi.
Tamamen slide üzerine.
Kentucky Fried Chicken'da bir menü ismi falan olabilir.
Değil mi hakikaten? Aa, hiç alakası yok. Hiç komik değil bu söylediğin.
Ah be, üç tane. <laughs> Bence çok komik.
<laughs>
Back to the Glade of Dreams. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yeni bir konsept gelsin ya. O yeşillikten sıkıldım ya.
Evet.
Güzel gözüküyor.
E geldi az önce de ne oldu anlamadım.
Distopik mi gene?
Dur, yeni yeni dünyaya geçiyoruz.
Kutulu var bak bir sonraki bölümde.
Şimdi uçacağız. <laughs> Hi ho mosquito. <laughs> Uçacağız abi şimdi.
Yo.
<laughs>
<laughs>
Uçacak mıyız?
Parappa the Rapper. Aynen. Onu hissediyorum yani.
En çok döven kazanır.
O zaman hepinizi döveyim. Hı. Ya, oyun başladığından beri aynı şeyi söylüyor.
Mükemmel. Bu arada ha bunu da döverek mi geçiyoruz?
<laughs> Üstüne geldi.
Evet ve
Pardon.
Oha no.
Hadi gençler biniyoruz.
Ne oluyor bunlar ne?
ne onlar?
Hadi biniyoruz gençler, binin.
Niye duruyorlar orada?
<laughs>
Ha.
Ha süper.
Ha nihayet ya.
Aa.
Ya tam tersi oldu sende. Senin elemanı görüyor musun?
Ha.
Tamam.
O
Evet.
X ile vuruyoruz, kareyle atıyoruz.
<laughs> bir dakika.
Abi şey işte kendim animasyonunu yapıyorum. Uçma animasyonu.
Benim üstüme çıktı. Sizin siz onun üstüne çıktınız, ben o benim üstüme çıktı.
Sen şeysin çünkü. O kadar <laughs> büyüksün ki.
Ben
Oha çok iyiymiş yalnız.
Komikmiş. Bayağı güzel espri. Ben bu arada seni kaçırdım. Seni Mustafa sandım ya.
Ha ben de niye
Evet.
O yüzden.
şey, ben de şöyle hareket ediyorum gene patlasam.
Bu arada böyle içimize çekip bunu fırlatabiliyorsunuz sonra.
Ha ha.
Nasıl fırlatıyoruz?
Bir daha kareye bas.
Çok iyi. Yo, X'e basınca da fırlatıyor galiba.
Kare.
Ha, ikisi attık X'e şimdi.
Ay çok özür dilerim. Bir kere bastım mı hepsi sırayla gidiyor.
Önemli değil. Yeter, hıçkırma rica ediyorum abi.
Pardon.
İğrenç bir herifsin.
İğrenç bir sinek ya.
<laughs>
Bence abi sesi açınca çok iyi oldu oyun.
Ben aniden eğlenmeye başladım. Hala Mario'dan kötü ama değil mi Mustafa? Çünkü Nintendo yazmıyor hiçbir yerinde.
Mario'dan kötü değil.
Yani.
Mar
Mario'dan çok daha kötü.
<laughs>
Mario'dan kötü değil. Ama Mario'nun oynaması çok daha.
<laughs> Koca sineği fırlatmak değil.
Ya görseller o kadar iyi ki yani.
Ya evet ya şey
Ya şerefsizlik.
Kötü bir durum yani.
şey çok komik yani hani şey grafiği, üç boyutlu grafiği sonuçta bin seksen p altmış F P S yapamıyor bu konsollar ama iki boyutlu hani hayvan gibi
Bayağı anasını bacısını.
Yani evet.
şeyler yapabiliyor ve kimse kullanmıyor bunu hani.
Yazık
Atıyorum
Ya bir tek şey
ya.
Shank geliyor arada bir, bu geliyor falan.
kullanıyor. Bu Pixel Junk elemanları
Ha evet,
Aynen.
kullanıyor.
evet aynen. Ama yazık oluyor yani hani çok kişi göz ardı ediyor.
Büyük yazık ya. Kaçırdılar artık bu saatten sonra çok.
Aynen.
Belki bu Rayman'i görüp biraz hareketlenir ama
Yani bu da bir şey kazanmamış Ubisoft tabii, sıfır
sanmıyorum.
Ya var aslında biraz şeyleri karıştırdım.
marketing yaptığı için yine.
P S N, P S N falan.
Ya e,
Var mı? Ben çok az bulabiliyorum.
Şey mesela şey var. Bir şey Crunch, Critical Crunch mı öyle bir şey
Critter
Critical Crunch.
var.
Crunch doğru.
O çok eski ama.
Ama e, bayağı güzel. Yani bu, bu kalitede H D'si var yani.
Ha şey görsel olarak diyorsun. Evet evet. Aynen.
Ya oyunun grafiklerle hiç alakası yok yani.
Eski olmasına rağmen iyi.
Yani iki boy yani iki boyutu aniden unuttu herkes
Puzzle oyunu falan.
Bayağı Bubble Trouble gibi bir <laughs>
niyeyse hani.
Ha.
şeydi yani.
Bubble Trouble ne ya? Bubble Bobble'ı duydum da Trouble'ını ilk defa duydum.
Ya ha, Bubble Bubble. Ya onun beş yüz tane çakması var ya.
Yani vardır kesin.
<laughs> Onlardan biri.
Şeye benziyor ya. Ne bileyim.
Artık karıştırıyorum hangisi orijinal.
Bayağı arcade oyunu yani şu hali. Çok güzel.
Aynen.
Bir tane Kaptan Amerika'da oyun vardı komikti o.
Avengers'tı o.
Avengers. Onu yeni indirdim P C'ye, bir daha baktım. Çok komik.
Şey falan da iğrenç bir oyun ya.
Yok evet.
<laughs> Bayağı iyi.
Ya şey vardı, Iron Man, Vision, Hawkeye.
Evet çok kötü bir oyun.
Allah Allah. Ulan arcade oyunu işte, beat 'em up. Ya X-Men falan gibi değildi tabii de.
altı kişilik X-Men oyunu ne güzel.
Çok iyiydi ya.
Sonra P S N'e çıktı ya.
Yeni çıktı evet.
Ha.
Kötü müymüş? Hadi ya.
Öyle diyorlar.
Orada Magneto şey diyordu. Böyle çeviri olduğu için Welcome to die diyor böyle.
<laughs> Ne?
<laughs> Welcome to die.
Onu da mı Japonlar yapmıştı?
Ee, bilmiyorum ki. Yani Japon ROM'u var bir tane de.
<laughs> Bu.
Bu ne?
Aha çok iyi.
Oo.
Bayağı Angry Birds bu arada.
Aynen öyle ya.
<laughs>
Şu abi etrafındakileri patlatın daha şey olur.
Ben neredeyim? Ha.
Ne? Daha rahatlar diyorsun. Ben öldüm bu arada.
Aynen bak. Orada minik bir tüyo veriyor. İçine çekiyor. Patlayıcıları içinize çekin.
Çok okudun oyunu aniden. <laughs> Gereksiz okudun.
Çok gereksiz.
<laughs>
Böyle ateş edince bir işe yaramıyor değil mi?
Hiçbir şey olmuyor ya.
Gagasına bak, patlayıcıları ağzına atacaksın.
E, gelmiyor ki, gelsin. Ha.
Ha. Ağzına vermiyor.
E, o...
Ha.
<laughs>
Öldük.
P G thirteen.
Hapşırdı. Ay çok komik.
No, no.
Ya çocuklar bayağı eğlenir ama ya. Şuursuzca eğlenirler.
Yani.
Çocuklar şuursuz mu demek istiyor?
Bu görsel.
Sen ikide bir
Evet.
Bu görselle şuursuzca eğlenirler.
Silivri sürekli şey böyle oyunda işte. Ya çok iyi değil ama işte çocuklar sever falan diyor. Yani böyle. Çok aşağı bir
Hangi oyun?
Her oyunu.
standart. Her <laughs>
Darkness ikiyi oynarken. Abi işte çocuklar sever ama.
Tam
<laughs>
Sanırsın elli yaşında adam böyle.
Ya,
bir bal reklamı var, o geldi aklıma ya.
genelde Legolar.
Hangi bal reklamı?
Bal reklamlarını izliyor musun televizyonlarda?
Bu aralar çok bal
Abi evet evet.
Of müthişler ya.
reklamı var ya.
Şey diyorsun değil mi? Sözde C E O'su ama bal döküyor, bir yandan tanıtıyor.
O var ya.
Ya sahibi onlar bayağı.
Shopping T V'de falan var.
Abi çok komik.
Balgam mı var? Bir tane bal iç, üf.
Evet.
Bir de şey işte
Hiçbir şey. Kabız mısınız?
<laughs>
<laughs>
Bal için tabağa <laughs> hiçbir şey yok.
şey çok <laughs>
Sabah hiçbir şey olmaz da kötüymüş kabız için yalnız. Neyse.
Öyle. Öyle ama reklamlar ya.
bal bal her şeye faydalıymış, onu öğrendik en azından.
Yalnız gösterdikleri ballardan...
Snorting Tree. Ay yanlış yere gittik.
Aa eski yere gittik.
Gençler.
Hub'a gittik değil mi?
Arkadaşlar. Durun, karakter var.
Geri dönebiliyor musun?
Gelin karakterleri yapalım, açalım.
Aa ben şu mavi oluyorum. Tamam oh be. Biraz daha Rayman
Hı, hadi değiş.
Karakter dediğin rengi değişti, başka bir şey.
benzeri bir şey.
Aynen ya. Daha ileride daha çok değişir belki. Ben buradan çıkmak istiyorum yalnız.
Şuradan koşup çıkacağız.
Ha.
Ha oradan çıkılıyor mu?
Ha.
Öf hadi bitirelim ya vallahi.
Dur ya. Şu yeni dünyaya bir bakalım.
Tamam.
Yeter be adam, Skyrim değil bir şey değil, bitirelim.
Hemen çıkalım. Tamam dur. Şuraya.
Koşup bir şeye zıplıyoruz bu yani.
Desert of. Desert Desert.
Az daha alıyor, az daha P S N'den alıyordum.
Rubalkali.
İyi ki almamışım.
Crazy Bouncing.
Silvio'dan alıp oynadım. <laughs>
Aa, bence çok seveceğim
Tabii canım.
E tamam, senden alıp oynayacağım işte.
oynayınca. Ha.
De ben bunu alacağım Vita'ya ya.
O para vermeme gerek yok.
Çok çok iyi gözüküyor yani. Tam şeylik oyun. Handheld oyun aslında ya.
Evet.
Ya bırak, benchmark yapacaksın oyunu millete göstermek için.
Evde çok güzel oynanır. Durun, çok acayip şeyler oluyor abi.
Oo güzel.
Sağ ol. Sayende öldük bu arada o acayip şeyi yaparken.
Bu da Mario şeyi değil mi ya? Güzel.
Çöl tabii klasik bir Mario şeyi template.
Ne? <laughs> Hiç şöyle bir şey hatırlamıyorum.
Yo ama çöl hakikaten öyle ya. Yani oha bir adam, hani kaktüsler vardır ya böyle on kafalı, teker teker öldürürsün.
Mario hiç çöl hatırlamıyorum ya.
Öldürürsün dedim.
Konsept iyiymiş.
Üçte vardı o, değil mi?
Üçte mi vardı? Ben ondan sonrakilerde de gördüm.
Yani çöl bütün oyunlarda var da.
Bak ben, ben şu an mesela Mortal Kombat'ı hatırladım arkadaşlar. <laughs>
Ne diyorsun ama?
Orada da çöllü bir tane bölüm vardı ya.
Var evet doğru. Öyle bir şey var. Renkler renkler.
üçte falan var.
Aynı Uncharted üç bence yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Kel alaka oyunlara gidiyor. Tamam evet hakikaten ben benim
Ya Angry
Tamam yeter.
yüzüm benim yüzümden uzatıyoruz.
Bird çıktı ya resmen.
Durun ya, geyik yaparken devam edelim harbiden. Ee, Mustafa pek beğenmedi anladığım kadarıyla.
Yani oha.
Biraz daha vakte ihtiyacı var
Bu arada burada
Evet.
sanırım.
bitirelim, öldük yani.
Ee, Ömer beğendin mi?
Öldük.
Ben çok beğendim.
Ben de beğendim. Evet, evet diyoruz.
Ya co-op'u Co
<laughs> Allah
<laughs>
Co
Allah.
Evet diyoruz.
İkiye bir kaldım tamam mı?
<laughs>
Co-op'u yalnız düşünsene şeyin, Ubisoft'un C E O'su falan bunu tanıtıyormuş bal reklamı gibi böyle hani. <laughs> Bu oyun satmadı ya pek böyle.
Arkadaşlar dört kişi dört
Çocuklarımız için.
<laughs> Kabı <laughs> Kabız mısınız?
kişi oynuyorsunuz. Kabız kabız mısınız?
Sağ.
Rayman oyunu. Balgam mı geldi? Hiç sorun değil. <laughs> Hiç sorun değil.
Bal yalnız yaraları da sürülüyor.
Evet, yaraya da sürebilirsin.
Askerde mi öğrettiler onu?
Her şeyi.
Ya, yanı, yanık tedavisini ciddi söylüyorum.
O satılamayan tüm balları asker almış böyle.
<laughs> Yoğurt değil miydi o?
<laughs> Sıhhiye için.
Yoğurt değil miydi?
Abi.
O yalan ya bal.
Aynen, sıhhiyeciler <laughs> balla dolaşıyor.
Yeter, yeter.
Sıhhiye diye.
Yeter, kapattık, kapattık.
Evet, tamam
Teşekkür ediyoruz kusmadığınız
Tamam tamam hadi.
arkadaşlar.
için.
Eğlendik. Umarım siz de <laughs> eğlenmişsinizdir.
Yo eğlen ben eğlendim.
Ee, evet, görüşmek üzere.
Hadi eyvallah, hadi gör.